Gelişmeleri paylaşmayı sürdüreceğiz. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, DEM Parti heyetiyle görüştü. Yaklaşık iki saat süren görüşmenin ardından DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit açıklamalarda bulundu. Öcalan'ın koşullarının masadaki en önemli başlık olduğunu söyleyen Koçyiğit, önümüzdeki günlerde bazı gelişmeler görme şansımız olacak dedi.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, DEM Parti heyetiyle Adalet Bakanlığı'nda görüştü. Görüşmede DEM Parti Grup Başkan Vekilleri Gülistan Kılıç Koçyiğit ve Sezai Temelli ile DEM Parti Hukuk ve İnsan Haklarından sorumlu Eş Genel Başkan Yardımcısı Öztürk Türkdoğan yer aldı. Yaklaşık iki saat süren görüşmenin ardından DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit açıklamalarda bulundu. Koçyiğit, görüşmenin en önemli başlığının Abdullah Öcalan'ın koşulları olduğunu söyledi.
Tecrit koşullarında bu sürece Sayın Öcalan'ın katkı sunamayacağını, sürecin ilerletilmesi açısından Sayın Öcalan'ın koşullarının en önemli başlık olduğunu ve derhal bir an önce artık bu koşulların amasız fakatsız düzeltilmesi gerektiğini kendilerine ifade ettik. Bu konuda sanırım önümüzdeki dönemde bu e, bazı gelişmeler görme şansımız da olacak.
DEM Parti heyetinin Adalet Bakanı Tunç'la gerçekleştirdiği görüşmenin bir diğer önemli başlığı ise hasta tutukluların durumuydu.
Hasta mapuslar açısından hızla bir düzenleme yapılması, hali hazırda adli tıp raporları alanların hızla cezaevinden salıverilmesi konusunda da görüş ve düşüncelerimizi kendilerine yine ifade ettik. Bu konudaki taleplerimizi kendilerine ilettik. Yine
Koçyiğit görüşmede Selahattin Demirtaş'ın tutukluluğu ve Kobane davasına ilişkin karşılıklı görüş alışverişinde bulunulduğunu da ifade etti. Öte yandan heyette yer alan isimlerden DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli görüşmenin içeriğine dair Mezopotamya Ajansı'na konuştu. Temelli, Öcalan'ın koşullarının iyileştirilmesi konusunda neler yapılabileceğine bakacaklarını ve bu konuda da yasal çerçevede atılması gereken adımları atabileceklerini söylediler dedi. Temelli, hasta tutuklulara dair ayrıntılı bir listeyi de Bakan Tunç'a ilettiklerini söyledi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz beşinci yıl dönümü dolayısıyla mecliste resepsiyon düzenlendi ve resepsiyona pek çok siyasetçi katıldı. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun DEM Partili ve M H P'li isimlerle tokalaştığı anlar resepsiyonun en dikkat çeken anları arasında.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz beşinci açılış yıldönümü dolayısıyla Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un ev sahipliğinde Meclis Tören Salonu'nda resepsiyon verildi. C H P'lilerin katılmadığı resepsiyona bazı siyasi parti genel başkanları, sanat, iş ve spor dünyasından isimler yer aldı. DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan ile DEM Parti Grup Başkan Vekilleri ve çok sayıda milletvekili resepsiyona katıldı. Resepsiyona Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın yanı sıra kabine üyelerinden Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ile Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler katıldı. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun DEM Parti ve M H P'lilerle tokalaşması resepsiyonun en dikkat çeken anları oldu.
Ülke olarak siz o silah
Resepsiyona katılan Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, silah bırakma sürecinin nasıl gerçekleşeceğine dair bilgiler verdi.
Efendim orada söylediğimiz şartlar. Feshedeceksin, silahları teslim edeceksin, teslim olacaksın. Üç tane şart.
nereye teslim edecekler?
Bunların efendim onlar söylenecek.
Yani Türk ordusuna mı getirecek?
Onlar söylenecek kendilerine.
Söylenecek.
O söylenenleri yaparlarsa bizim de buyursun gelsin diyeceğiz.
C H P'nin kurultay delegeleri Hatip Karaarslan ve Yılmaz Özkanat, C H P'nin altı Nisan'da gerçekleştirilen yirmi birinci olağanüstü kurultayının iptali istemiyle Ankara kırk birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde dava açtı. Dava dilekçesinde olağanüstü kurultay kararının hukuken geçersiz olduğu öne sürüldü.
Türkiye İttifakı'nın
C H P'nin otuz sekizinci Olağan Kurultay delegeleri Hatip Karaarslan ve Yılmaz Özkanat adına yirmi birinci Olağanüstü Kurultayı'nın iptali istemiyle dava açıldı. yirmi bir Mart iki bin yirmi beşte alınan olağanüstü kurultay kararının hukuken geçersiz olduğu savunulan dilekçede, Özel'in dört beş Kasım iki bin yirmi üçteki kurultayda şaibeli bir şekilde genel başkan ilan edildiği ve yetkisiz olduğu iddia edildi. Dilekçede Özgür Özel'in, Merkezi Yönetim Kurulu üyelerinin, Parti Meclisi üyelerinin ve de Yüksek Disiplin Kurulu üyelerinin tedbiren görevden uzaklaştırılmaları talep edildi. C H P, kayyum atanmasını engellemek amacıyla aldığı karar doğrultusunda altı Nisan'da Ankara'da yirmi birinci Olağanüstü Kurultayını gerçekleştirmişti. Özgür Özel, geçerli bin yüz yetmiş bir oyun tamamını alarak yeniden C H P Genel Başkanı seçilmişti.
Şimdi günün tarihine bir dikkat çekeceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, DEM Parti, TİP ve EMEP büyük felaketin yüz onuncu yılı dolayısıyla mesaj paylaştı. Erdoğan, acıları samimiyetle paylaşıyorum derken siyasi partilerde acılarla yüzleşmek ve toplumsal barışın önemine vurgu yaptı.
Bundan yüz on yıl önce yaşanan büyük felaket siyasetin de gündemindeydi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Türkiye Ermenileri Patrikliği ve Türkiye Ermeni toplumuna hitaben bir taziye mesajı yayınladı. Erdoğan mesajında Ermeni toplumunun geçmişte yaşadığı acıları samimiyetle paylaştığımı yineliyor, hayatlarını kaybeden Osmanlı vatandaşlarını saygıyla yad ediyorum dedi. DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu da yazılı bir açıklama yayımladı. Açıklamada yaşamını yitirenleri bir kez daha hüzün ve saygıyla anıyoruz ifadelerine yer verildi. DEM Parti, yüzleşmenin ve onarıcı adaletin toplumsal barışın inşasında hayati önemde olduğunu da belirtti. Türkiye İşçi Partisi'nden yapılan açıklamadaysa acıyı bugün de yaşamaya devam ediyoruz. Barış içinde özgür ve kardeşçe yaşayacağımız ülke kurma mücadelemizi sürdüreceğiz denildi. Emek Partisi de yirmi dört Nisan mesajında halkların kardeşçe yaşayacağı demokratik bir cumhuriyeti örgütlü bir mücadeleyle birlikte kuracağımızı bir kez daha dile getiriyoruz dedi.
Merkez üssü Marmara Denizi Silivri açıkları olan altı virgül iki büyüklüğündeki deprem sonrasında panikle evlerinden dışarıya çıkan İstanbul sakinleri park, bahçe ve sahil gibi açık alanlarda toplandı. Çok sayıda yurttaş artçı sarsıntılar nedeniyle tedbir amaçlı da geceyi dışarıda çadır ve arabalarda geçirdi.
İstanbul'da Silivri açıklarında altı virgül iki büyüklüğündeki depremin ardından iki yüz yetmiş artçı sarsıntı kaydedildi. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı verilerine göre artçılardan iki yüz altmış ikisi sıfır ila dört, yedisi dört ile beş, biri ise beş ve üzeri büyüklüğünde. İstanbul'da bazı yurttaşlar deprem endişesiyle geceyi dışarıda geçirdi. Deprem sonrası tedirgin olan yurttaşlar geceyi açık alanlarda geçirmek için yeşil alanlara çadır kurdu, bazıları ısınmak için ateş yaktı.
Çadır kurduk, sabaha kadar bekledik. Yok, herhangi bir şey yok evde. Şimdi toparlanıyoruz Allah'ın izniyle.
Gece üç buçuk dörtte yattık zaten, uyuma, uyuduk burada. Burası ana baba günüydü. Çok kalabalık. Yani iğne atsan yere düşmeyecek şekildeydi.
Bazı yurttaşlar ihtiyaçları için kısa süreliğine evlerine girip çıkarken bazıları sabah saatlerinde de binalarına giremedi.
Panik oldu çocuklar, eşim falan. Onları işte eve götürmedim, buraya getirdim. Hı hı. Toplanma alanında toplandık. Çadır ve arabada. Ben arabada, eşim ve çocuğum çadırda. kırk sekiz saatin dolmasını bekliyoruz. Bu kritik süreler bittikten sonra bakalım, hayırlısı nasip.
Belirsizlik ve endişe içinde geceyi sokakta geçiren yurttaşlar güvensiz hissettiklerini dile getirdi.
Deprem yaşandı bugün. Daha saniyesinde işte tabii ki de insanlar, yani sevdiklerimiz, annem beni aramaya çalışıyor ama ulaşamıyor. Telefonu açıyorum, hat çekmiyor. Her taraftan yetersizlik ve <laughs> güvensizlik içindeyiz aslında. Ben böyle hissediyorum yani.
Zaten var olan toplanma alanlarında bile bazı sıkıntılar çıktı. Yani hem İstanbul bu depreme hazırlıksız hem de açıkçası biz de vatandaş olarak hazırlıksızız bu depreme. E zaten binalar çok eski, e, kentsel dönüşümler yani yerinde değil.
Toplanma yeri konusunda sorunlar yaşadıklarını dile getiren yurttaşlar İstanbul'da güvenli toplanma alanı sorunu olduğuna dikkat çekti.
Tedirginliğimiz kesinlikle var. Eşyaları alırken bile çok korktuk yani. Ee, onun dışında evde bir hasar var mı yok mu, bunu nasıl ölçeceğiz bunu da bilmiyoruz. Yani bir eski bir binada oturuyoruz. Yani toplanma yeri olarak da problemler yaşadık. Hani toplanma yeri nereye gidebiliriz, bizi hepimizi neresi alacak gibi kaygılarımız, endişelerimiz de oldu.
Marmara Denizi'nde meydana gelen depreme ilişkin açıklama yapan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yüz bin kişinin geceyi dışarıda geçirdiğini söyledi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurumsa yedi binada az hasar tespit edildiğini açıkladı.
yirmi üç Nisan'da meydana gelen İstanbul depremine ilişkin İçişleri, Sağlık ve Çevre ve Şehircilik Bakanları İstanbul'da basın toplantısı düzenledi. Depreme ilişkin veriler paylaşıldı.
Marmara Denizi'nde meydana gelen altı nokta iki büyüklüğündeki deprem özellikle başta İstanbul olmak üzere Tekirdağ, Yalova, Bursa, Sakarya ve Balıkesir illerimizde hissedildi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya depremin ardından acil çağrı merkezine yapılan başvuru sayısını açıkladı.
yüz on iki acil çağrı merkezimize şu ana kadar, bu vakte kadar on altı bin yedi yüz on iki çağrı geldi. Bunlardan dokuz yüz doksan beşi depremle ilgili acil yardım talebiydi.
Depremin ardından yüz bini aşkın kişi geceyi dışarıda geçirdi.
İstanbul'da barınma talebi olan elli bir bin vatandaşımız dün gece camilerimizde, elli binin biraz üzerinde yine vatandaşımız da okul, yurt ve sosyal tesislerde barındırıldı.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, hasar tespit çalışmalarının sürdüğünü söyledi.
Ve şu ana kadar yedi binamız çok şükür az hasarlı. Bunun dışında herhangi bir orta hasar, ağır hasar söz konusu değil. Fatih ilçemizde bir binamız, metruk bir binamız ki içinde herhangi bir vatandaşımız yaşamıyordu. O binamız yıkıldı. Bu manada İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde dokuz yüz altmış üç mahallesinde saha çalışmalarına devam ediyoruz.
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, depremin etkisiyle birincil derece yaralanma olmadığı bilgisini paylaştı.
Direkt depremin etkisiyle birincil yaralanma olmayan e, bir deprem yaşadık. Halihazırda geç başvurular ve acil gözlemdeki tedavi görenlerle birlikte altmış hastamız bulunmakta. elli beşi İstanbul'da, bir tanesi Sakarya'da, iki tanesi Yalova'da ve iki tanesi Tekirdağ'da olmak üzere bu hastalarımızın tedavileri devam etmekte.
Bakan Memişoğlu, İstanbul'daki hastanelerin durumuna ilişkin de bilgi verdi.
Yaklaşık on iki tane izolatörlü hastanemiz var. Bunlar depremle ilgili hizmetlerini kesintisiz sürdürebilecek izolatörlere, yani arkasındaki süspansiyon sistemleri de etkilenmeden hizmetlerini sürdürebilir yapılar. Sağlıkla ilgili hem insan gücümüz hem fiziki yapılarımız İstanbul'daki depreme her zaman, depremlere her zaman hazır. Özellikle tatbikatlarla ve yeni afet planlarıyla.
Ve bu arada Adıyaman'da altı Şubat depremlerinde yetmiş iki kişinin yaşamını yitirdiği Grand İsias Otel'in yıkılmasında sorumluluğu bulunan kamu görevlileri hakim karşısına çıktı. Yaşamını yitirenlerin aileleri duruşma öncesinde adliye önünde açıklama yaptı. İsias cinayettir, kamu görevlileri de bu cinayetin parçasıdır denildi.
İsias bir cinayettir. Ve cinayetlerin failleri özgür kalamaz.
altı Şubat depremlerinde yetmiş iki kişinin hayatını kaybettiği, on kişinin ise yaralandığı Adıyaman'daki Grand İsias Oteli'nin yıkılmasıyla ilgili açılan ikinci dava görülmeye başlandı. Sorumlu kamu görevlilerine ilişkin yürütülen soruşturmada altı kişi hakkında taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma suçundan dava açıldı. Sanıklar Adıyaman birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde ilk kez hakim karşısına çıktı. Yaşamını yitirenlerin aileleri duruşma öncesinde adliye önünde açıklama yaptı. Hazırlanan metni on dört yaşındaki kızı Selin'i kaybeden Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Yücesoylu Karakaya okudu.
Bu ülkede çocuklar bir daha karanlıklarda can vermesin diye buradayız.
Bu ülkede görevini yapmayan, eksik belgelerle imza atan, usulsüzlüklere göz yuman kamu görevlisi cezasız kalmasın diye buradayız.
Ailelerin en büyük tepkisi ilk davada ceza almasına rağmen halen tutuklanmayan Hasan Aslan'a yönelik oldu.
Bizim evlatlarımız bir daha geri gelmeyecek. Ama Hasan Aslan'ın yirmi beş Aralık'tan beri özgür dolaşması vicdanlarımızı her gün yeniden kanatmaktadır.
Karakaya verdikleri mücadeleyi sadece kendi evlatları için değil, tüm Türkiye için sürdürdüklerini ifade etti.
Biz buradayız. Adalet için, hakikat için, evlatlarımız için ve bir kez daha haykırıyoruz. İSİAS cinayettir. Kamu görevlileri de bu cinayetin bir parçasıdır.
İSİAS Otel'in yıkımı ile ilgili açılan ilk dava yirmi beş Aralık iki bin yirmi dörtte karara bağlandı. Adıyaman üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılan yargılama sonucunda otelin sahibi Ahmet Bozkurt'la birlikte altı sanığa bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan hapis cezaları verildi. Mahkeme diğer beş sanığın ise beraatlerine karar verdi. Aileler karara ilişkin istinaf mahkemesine itirazda bulundu.
on dokuz Mart protestoları sonrası gözaltına alınarak tutuklanan üniversite öğrencisi Esila Ayık fenalaşarak acil servise kaldırıldı. Kronik kalp ve böbrek yetmezliği bulunan Ayık'ın tutukluluğuna yapılan itirazınsa hala incelenmediği açıklandı.
Hasta tutuklu öğrenci Esila Ayık, rahatsızlandığı için acil servise kaldırıldı. Ayık'ın avukatı Ümit Özkan, üniversite öğrencisinin yirmi üç Nisan günü fenalaştığını duyurdu. Avukatı, kronik kalp ve böbrek rahatsızlığı bulunan Ayık'ın tansiyonunun yükseldiğini ve kısa süreli bilinç kaybı yaşadığını belirtti. Kalbi sıkışan Esila'nın nefes almakta zorlandığı da öğrenildi. Tedavisi tamamlanan Esila Ayık'ın taburcu edildiğini belirten avukatı Ümit Özkan, müvekkilinin nefroloji ve kardiyolojiye muayene olacağını belirtti. Özkan, müvekkili Esila Ayık'ın sağlık durumuna rağmen tutukluluk itirazlarının hala incelenmediğine de dikkat çekti. on dokuz Mart operasyonu sonrası İstanbul Kadıköy'de düzenlenen protestolar sırasında taşıdığı bir döviz gerekçesiyle gözaltına alınan Esila Ayık, ardından Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla tutuklanmıştı.
Yüz binlerce kamu işçisinin gözü kulağı kamu çerçeve protokolü görüşmelerinde masada yer almayan DİSK'e bağlı Dev Sağlık İş Sendikası'na üye işçiler farklı kentlerde yaptıkları açıklamalarla taleplerini hükümete duyurdu.
Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan işçilere yapılacak zam oranının belirleneceği iki bin yirmi beş yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmeleri sürüyor. Hükümet ve işçi sendikaları arasında gerçekleşen görüşmeler altı yüz bine yakın kamu işçisini ilgilendiriyor. Kurulan görüşme masasında yer almayan DİSK'e bağlı Devrimci Sağlık İşçileri Sendikası üyesi işçiler, taleplerini duyurmak üzere Türkiye genelinde on ayrı kentte açıklama yaptı. Diyarbakır'daki eylemin adresi Dicle Üniversitesi Hastanesi Poliklinik binası önü oldu. Açıklamayı sendikanın Diyarbakır Şube Başkanı Cebrail Akdemir yaptı.
Kamu çerçeve protokolü tarafı olan konfederasyonlar toplantı yapıp açıklamalar yapıyor. İşveren yani devlet tarafı ise sessiz kalmaya devam ediyor. Masada haklarımızın konuşulmadığından eminiz.
Açıklamaya destek veren Diyarbakır Tabip Odası Başkanı Veysi Ülgen de dile getirilen taleplerin insani olduğunu ifade etti.
Diyarbakır Tabip Odası olarak bu insani taleplerin gerçekleşebilir talepler olduğunu ve en temel asgari talepler olduğunu düşünüyoruz ve destekliyoruz.
Bursa'da da Dev Sağlık İş, Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi önünde sağlık ve sosyal hizmetler işçilerinin sorunlarına yönelik açıklama yaptı. Açıklamayı Dev Sağlık İş Bursa temsilcisi Alper Küçük yaptı. Küçük, haftalık kırk saatlik çalışma süresi istediklerini belirtti.
Tayin ve vecaiz sorununun kalıcı şekilde çözülmesi için şeffaf bir sistem oluşturulmasını istiyoruz. Görev tanımları net şekilde belirlenmesini istiyoruz. Ara dinlenme süreleri işçiler için bir haktır. İş yerlerinde uygulanmasını istiyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek ücret talep ediyoruz.
Açıklamaya Sağlık Emekçileri Sendikası ve Genel İş Sendikası üyeleri de destek verdi.
Merkez Bankası'nın toplam rezervleri erimeye devam ediyor. Rezervler yüz kırk altı virgül altı milyar dolara gerilerken beş haftadır aralıksız düşüşünü sürdürdü.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervlerinde erime devam ediyor. on sekiz Nisan haftasına dair banka tarafından açıklanan verilere göre resmi rezerv varlıkları geçen haftaya göre yüzde sıfır virgül altı azalarak yüz kırk altı virgül altı milyar dolara geriledi.
Döviz varlıkları bir önceki haftaya göre yüzde altı virgül üç azalarak elli altı virgül altı milyar dolar, altın cinsinden rezerv varlıkları da yüzde üç virgül beş artarak seksen iki virgül üç milyar dolar oldu. Kamu sektörünün kısa vadede döviz likiditesini etkileyen döviz yükümlülükleri ise geçen haftaya göre yüzde iki virgül bir artarak yüz on iki virgül dört milyar dolara geldi. Merkez Bankası'nın döviz yükümlülükleri on dokuz virgül sekiz milyar dolara çıktı.
Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Noël Barrot, Irak Federal Kürdistan bölgesinde resmi temaslarda bulunuyor. Barrot temasları kapsamında dün Suriye Demokratik Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile görüştü. Erbil'de temaslarda bulunan Fransız Bakan ilk olarak Irak Federal Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani ve Başbakan Mesrur Barzani ile görüştü. Bakan ardından Mazlum Abdi ve Kuzeydoğu Suriye Dışişleri Dairesi Eş Başkanı İlham Ahmet'le de bir araya geldi. Görüşmede bölgedeki gelişmeler, Suriyeli taraflar arasında diyalog ve Fransa'nın siyasi çözüme dair rolü ele alındı. Barrot bugün de Y N K Başkanı Bafıl Talabani ve Başbakan Yardımcısı Kubat Talabani ile bir araya geldi. Ve bu saatimizin son haberi sinema dünyasından, sinema severler tarafından da oldukça heyecanla beklenen Cannes Film Festivali'ne sayılı günler kalmışken festival programına yeni filmler eklendi.
Bu sene yetmiş sekizincisi düzenlenecek Cannes Film Festivali'ne geri sayım başladı. Festivale az bir süre kalmışken festival programına yeni filmler dahil edildi. Festival kapsamında İskoç yönetmen Lynne Ramsay imzalı Die My Love filminin gösterimi yapılacak.
Making this movie, it's a
Filmin başrollerini yıldız oyuncular Jennifer Lawrence ve Robert Pattinson paylaşıyor.
Like watching people do unexpected things. I've just never.
Kristen Stewart'ın yönetmenliğini üstlendiği ilk uzun metraj filmi The Chronology of Water'da festivalde gösterilecek filmler arasında.
To my estate, which you may come into sooner rather than.
Festival seçkisine eklenen bir diğer film ise Ethan Coen yönetmenliğindeki Honey Don't oldu. Programa dahil edilen diğer filmler arasında Mother and Child, Love Me Tender, Un Poeta gibi filmler yer alıyor. yetmiş sekizinci Cannes Film Festivali'nin jüri başkanlığını usta oyuncu Juliette Binoche üstlenecek. Festival on üç yirmi dört Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek.
Şimdilik veda edelim değerli izleyenler. Saatleriniz on dokuzu gösterdiğinde daha fazla gelişmeyle biz tekrar burada olacağız. Bekleriz.